Sizlerle birlikte tekrar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan ve tekrardan Minecraft bölümümüzün ikinci bölümü. Evet. Umarım hoşunuza gider bu bölüm. Sonra sonraki bölüm gelir. Eski telefonumdan oynuyorum arkadaşlar. Bir test yaptım. Bayağı geliştim arkadaşlar. Normalde bir tane daha Minecraft Edition vardı. Onu oynuyordum. Ama kötü olduğu için, kasmalar, donmalar onda daha fazla olduğu için Google Play'den kendime böyle bir Minecraft buldum. Bence bu daha oldu. Umarım hoş olmuştur. Bölümümüz gece oldu. Şimdi zombileri yakalamalıyız. Eve gitmemiz lazım. Eve nasıl gideceğiz? Eve gidebilir miyim? Geldik. Tamam. Durdum. Heh. Durdum. Geleceğim şimdi. Durdum. Kannst du jetzt schlafen diyor. Sen uyuyamazsın şu anda diyor. Ne, yakınlarında monster var diyor. Canavar var diyor. Ne alaka? Oh my god, uyuyamayacağız. Yakınlarında canavar var diyor arkadaşlar. Bu Türkçe olmuyor, o yüzden Almanca yaptım. Yaptım da. Let's get yet. Bu yazılarla doldu oğlum chat. Chat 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 chat. Chat. Ne yapıyorsun chat? Ne yapıyorsun? Landa. Nine. Schlaf.
X. Biz neden zombilerden korkuyoruz? Ama arkadaşlar ben bu çok eski tabii. Nasıl zombilerle savaşayım ben? Değil mi? Siz ciddi misiniz? Ben nasıl savaşayım zombilerle böyle? Bu hal telefonda ya. Baksanıza çok eski Minecraft. Minecraft Java'sı bile <laughs> karakterimiz sormayın. Neyse bir dakika. Anlatsak. Oradan kreative girelim mi? Kreatif de gerçekten canavar var mı? Bir dakika bakmak istiyorum. Gel. Allah tövbe estağfurullah Allah'ım bu ne? Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. O neydi lan? O neydi? Gördünüz mü? Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Allah'ım. Çok korkutucu. Çok korkutucu. Çok korkutucu. Dışarıda ge gezip ya dünyayı envanter koruma oluyor muydu bu zamanlar arkadaşlar? Lütfen olsun lütfen. Bali ben yani hayatta kal. Zürük zürük. Eh, İngiliz yapıyoruz. Bekle. Survival. Oyun. Survival. Oyun. Survival. Oyun. Survival. Neyse. Bye. Ben oyuna gireyim. Oh. Oh. Neyse. Durun ya. Creeper gelmesin. Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar şöyle. Bye.